Selamünaleyküm arkadaşlar. Akademi Mehdum kanalına hoş geldiniz. Kur'an-ı Kerim yavaş ve tecvidli okuma videolarımıza hoş geldiniz. Rabbim Kur'an-ı Kerim okumayı, anlamayı ve hayatımızda uygulamayı cümlemize nasip eylesin. Bizleri Kur'an'a hadim eylesin. İlmimizi arttırsın ve öğrendiğiyle amel edenlerden olmayı nasip eylesin inşallah. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sünnet seniyesinden bizleri ayırmasın. Sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğreteninizdir hadisine bizleri inşallah nail eylesin. Başkalarına da öğretmeyi nasip eylesin. Kalan ömrümüzü geçenden hayırlı eylesin. Evet arkadaşlar, Kur'an-ı Kerim'de 160. sayfadayız. 8. cüzün son sayfasındayız. Araf suresi 82. ayetteyiz arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'de 160. sayfa, 8. cüzün son sayfası, Araf suresinde ise 82. ayet. Haydi bismillah dersimize başlayalım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve mâ kâne cevabe kavmihi illa en kâlu. Bakın buradaki meddi munfasıl kavmihi illa met harfinden sonra. Burada arkadaşlar görünmeyen bir met harfi var. Yani hü zamiri. Burada da met harfi ayrı kelimede meddi munfasıl yapacağız. Kavmihi illa en derken yine meddi munfasıl en ifa nun sakinden sonra gaf harfi gelmiş. En kalu ahricuhum. Buradaki yine meddi munfasıl met harfinden sonra elif ayrı kelimede. Şuradaki idgam misleyin malgunne. Ahricuhum min qaryetikum min ifa qaryetikum innehum unasu yetedahherun. Bakın burada mim mimi orada tutacağız. Ahricuhum mi. Burada ise tutmayacağız mimi. İnnehum in unasuyye. Bakın buradaki de İsar-ı şefevi. Unasuyye derken idgam malgunne. Ye, mim, nun, vav harfleri, yemnu harfleri, idgam malgunne harfleri tenvin veya nun sakinden sonrasında gelirse, yani cezimli nundan sonra gelirse idgam malgunne yapıyoruz. İdgam yapıyoruz yani. Unasuyye yetedahherun. Fe enceynâhu ve ehlehu illa imra'eteh. Yine meddi munfasıldı buradaki. Kânet minel gâbirin.
Ve emdarna aleyhim metara. Yine idgam misleyin malgunne, mim sakinden sonra yine mim geldi. Fenzur ifa fenzur keyfe kâne âkibetul mücrimin. Ve ila med galgale medyene ehâhum şuayba. Burada mimi tutmayacağız. İzhar şefevi. Gâle ya kavmi i'budullâhe mâ lekum min ilahin gayruh. İdgam misleyin malikunne mâ lekum mi derken tutacağız. Min isar. Nun sakinden sonra elif harfi isar harflerinden ilahin isar gayruh. Kad galgale caetkum. Buradaki meddi muttasıl met harfinden sonra hemze aynı kelimede. Kad caetkum beyinetun min rabbikum. Yine burada mim sakinden sonra B geldi. Mim sakinden sonra 3 durum var. Mimden sonra mim gelmesi, mimden sonra B geldiğinde ihfa-i şefevi tutacağız. Caetkum beyinetun min rabbikum. Beyinetun mi derken idgam mal gunne. Mirra derken minra değil artık mirra idgam bila gunne. Lam ve ra harfleri tenvin veya nun sakinden sonra gelirse idgam bila gunne. Mir rabbikum İzhar şefevi burası. Bakın 3 durumu da şöyle görebiliriz. Tekrar göstereyim. Bakın idgam misleyin mal gunne. Mim sakinden sonra mim, mim sakinden sonra b. Mim veya b harfleri dışında herhangi bir harf gelirse İzhar-ı şefevi, idgam misleyin mal gunne, ihfa-i şefevi. Mir rabbikum ve fe'enful keyle vel mizane ve la teb galgale tebhasun nase. Yine idgam misleyin mal gunne nun nuna uğramış gibi şeddeyi açarsak cezimli nun ve hareketli nun ortaya çıkar. Tutacağız nunu. Ve la tebhasun nase eşyâehum ve la tufsidu fil ardı ba'de islahiha.
Zalikum hayrul lekum hayrul le İdgam bila gunne. Hayrul lekum. İsar şefeviye şunlar. Mimden sonrasında mim ve B dışında harfler geldi. İn ihfa küntüm. Yine burada ihfa. Küntüm müminin. Mim mime uğradı, tuttuk. İdgam ise malgunne. Ve la teg'udu bi kulli sıratın tu'idune ve tesuddune an ifa an sebilillahi sebilillahi Allah lafzı ince. Men amene men isar amene bihi ve teb galgale ve tebğuneha ivaca ve zkuru iz kuntum. Meddi munfasıl burası. Kuntum ihfa. Burası da İsar şefevi. Galilen yine ihfa, f ihfa harflerinden. Galilen feketherakum venzuru keyfe kâne âkibetul mufsidin. Ve in kâne dâifetun minkum. Yine burada ve in isar ihfa daifetun mi derken idgam malgunne min ihfa kum isar şefevi amenu billezî ursiltu ursiltu. Burası meddi munfasıl. Amenu billezî ursiltu bihi ve taifetun lem. Meddi muttasıl met harfinden sonra hemze aynı kelimede. Burası da idgam malgunne. <clears throat> İdgam bilagunne ve daifetüllem. Tün değil artık tüllem. İdgam bilagunne. Tüllem isar şefevi yu'minu fasbiru hatta yahkumallahu beynena ve huve hayrul hakimin. Bir kez de baştan sona okuyalım.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَمَا كَانَ جَوَابَ قَوْمِهِ إِلَّا أَنْ قَالُوا أَخْرِجُوهُمْ مِنْ قَرْيَتِكُمْ إِنَّهُمْ أُنَاسٌ يَتَطَهَّرُونَ. فَأَنْجَيْنَاهُ وَأَهْلَهُ إِلَّا امْرَأَتَهُ كَانَتْ مِنَ الْغَابِرِينَ. وَأَمْطَرْنَا عَلَيْهِمْ مَطَرًا فَانظُرْ كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ الْمُجْرِمِينَ. وَإِلَى مَدْيَنَ أَخَاهُمْ شُعَيْبًا قَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ مَا لَكُمْ مِنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ قَدْ جَاءَتْكُمْ بَيِّنَةٌ مِنْ رَبِّكُمْ فَأَوْفُوا الْكَيْلَ. Burada durduğumuzda Y veya vav sakin olup durduğumuzda meddilin ortaya çıkar. Evet. Buradan bir daha alıyorum. Kad câetkum beyinetun min rabbikum fe'anful keyl والميزان ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تفسدوا في الأرض ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها.
Zalikum hayrun lekum in kuntum mu'minin. ولا تقعدوا بكل صراط توعدون وتصدون عن سبيل الله وتصدون عن سبيل الله من آمن به وتبغونها عوجا واذكروا إذ كنتم قليلا فكسركم وانظروا كيف كان عاقبة المفسدين. وإن كان طائفة منكم آمنوا بالذي أرسلت به وطائفة لم يؤمنوا فاصبروا حتى يحكم الله بيننا وهو خير الحاكمين. Sadakallahul azim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin ve alihim velhamdülillahi rabbil alemin. Evet arkadaşlar, bir dersimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Dua eder, dua beklerim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.